Hepinize merhabalar canlarım, nasılsınız? Önceki vlogumu izlediyseniz orada Ankara'da bir ev tuttuğumuzdan ve taşınacağımızdan size bahsetmiştim ve gördüğünüz gibi şu anda yeni evimdeyim. Bugün evde yalnız geçirdiğim ilk gün. Ailem eşyaları taşımama ve yerleştirmeme yardım etmek için hafta sonu buradaydı ama dün ayrıldılar. Aslında bugün için planlarım biraz daha farklıydı. Bugün üçte toplantım var. O toplantıya yetiştirmem gereken bir slide vardı ve onun için ben aslında altıda kalkıp o slide üzerine çalışacaktım ve daha sonra hazırlanıp çıkacaktım. Okula gidip öğrenci kartımı çıkartmak istiyordum ve daha sonra oradaki birkaç işimi halledip geri dönüp toplantıya katılacaktım üçte öğleden sonra. Ama biraz geç kalktığımdan dolayı böyle sekiz dokuz gibi falan kalktım. Ondan dolayı o slide üzerinde çalışacak vaktim kalmadı ve gitmekten vazgeçmiştim ki zaten bugün sabah dersim olan hocadan bir mail geldi. Ders olacakmış meğerse, ben olmayacak <laughs> zannediyordum. Onun için gitmediğim iyi oldu. Şimdi dersten önce size ufak bir ev turu yapacağım. Boşumsu ev turu yani şu anda evde daha olması gereken eşyaların çok küçük bir kısmı var. Ondan dolayı buna boş ev turu diyebiliriz bence. Evin kapısından girdiğimizde sol tarafımızda mutfağı görüyoruz. Mutfak biraz ufak ama dolapları bayağı fazla sayıda ve büyük olduğundan dolayı her şeyi aldı. Önceki evimdeki mutfaktan daha küçük olmasına rağmen daha çok şey aldı diyebilirim. Bu şekilde. Daha sonra sağ tarafa döndüğümüzde burada oturma alanımızı görüyoruz. Şu an ev için aldığımız tek eşya şu koltuk ve önündeki sehpa. Bu koltuk böyle oldukça büyük bir L koltuk ve yatak olabiliyor ailem geldiğinde rahatça kalabilsin diye.
Önündeki akıllı sehpa da böyle büyük bir yemek masası haline getirilebiliyor. Aynı zamanda da sehpa olarak da kullanılabiliyor tabii ki. Ben ders çalışırken genellikle tek tarafını açıyorum. Böyle koltukta oturup oradan derslere katılıyorum. Burada çok büyük bir boşluk var, <laughs> böyle görüyorsunuz. Burası için değişik planlarım var. Şuraya böyle alçak bir kitaplık alıp üzerine bir televizyon koymak istiyorum. Koltuğu da o zaman şöyle televizyonun karşısına doğru şuraya falan çekeceğim. Orada camın önündeki alan boş kalacak. Oraya da böyle bir tekli koltuk alıp kitap okuma alanı gibi bir şey yapmak istiyorum. Ama bu tabii çok sonra olacak bir iş. Buradan döndüğümüzde balkonu görüyoruz. Balkon daha gördüğünüz gibi bayağı dağınık. Orada şu an gecenin eşyaları var. Burası için olan planımsa şu. Şuradaki o koliyi buraya getirip onu bir sehpa olarak kullanmak istiyorum. Ve şu arkadaki iki mor minderi de yanlarına koyup burada bir oturma alanı hazırlamak istiyorum. E, bu balkonun gördüğünüz gibi iki kapısı var. Biri oturma odasına, biri e, yatak odasına açılıyor. Bu yatak odası da şu anda en tamamlanmamış oda diyebilirim. Şöyle göstereyim. Bu arada bayağı dağınık, kusura bakmayın. E, eşyalarımı koyacak şifonyer ve askılık hala gelmediğinden dolayı hala valizden alıp kullanıyorum her şeyimi. Çantalardan alıp kullanıyorum. Burada böyle bir yatak var ama şu an bu yerde duruyor. Altına bir karyola daha sonraki zamanlarda yine almayı düşünüyorum. Buraya bir tane üç çekmeceli falan bir şifonyer ve bir tane de ayaklı askılık sipariş ettim. Kıyafetleri onlara yerleştireceğim geldiğinde. Evdeki şu an en sevdiğim <laughs> alan şu dolap. Burası içecek dolabı gibi bir şey oldu. Kahveler, çaylar falan her şeyi buraya koydum. Ve e, kahve yapım malzemelerimi. Aslında bildiğiniz gibi ben daha önce Bursa'da da öğrenci evinde kalıyordum. Ama daha önce orada tuttuğumuz evlerin hepsi eşyalı ev olduğundan dolayı şu an benim ev eşyam hiç yok diyebilirim. Sadece mutfak malzemeleri falan var. Bilmeyenleriniz için bu arada ben Ankara'da şu an yüksek lisans için bulunuyorum. Ve bilmiyorum, Ankara'da çok fazla eşyalı ev bulamadık güzel, içimize sinen böyle güzel eşyaları olan. Bundan dolayı da eşyasız bir ev tuttuk. Yavaş yavaş eşyalarını tamamlamaya çalışıyorum. Böyle tam aklımdaki gibi olmasını istiyorum. O yüzden her şeyi bir anda acele bir şekilde almayacağım. Zamanla güzel şeyler buldukça buraları tamamlamayı düşünüyorum. Zaten aklımda böyle bir hayali bir ev planı var ve ona e, uyacak eşyalar bulmak istiyorum zaman içerisinde. Artık videolarda sizinle bu evde birlikte olacağız. Umarım siz de beğenmişsinizdir onun için.
Havalar ne güzel serinlemişti. Sıcak kahveye ve kalın kıyafetlere geçiş yapmıştık. Yeniden maalesef ısındı. Özellikle burası öğlen çok güneş aldığından dolayı çok sıcak oluyor. O yüzden mecburen yeniden soğuk kahveye ve biraz daha ince kıyafetlere geri dönmek zorunda kaldım. Ben daha çok kışçıyımdır. Böyle serin, kapalı ve yağmurlu havaları daha çok seviyorum. Özellikle kar olduğu zaman çok seviyorum. O yüzden biraz bu durum beni üzüyor. İlk dersimiz sona erdi. Şimdi kendime bir kahvaltı hazırlayacağım. Yalnız bu aralar şöyle bir problemle karşılaşıyorum. Bilmiyorum sürekli elektronik cihazlarla çevrili olduğumuzdan dolayı mı neden? Ama böyle odaklanmakta bayağı bir problem yaşıyorum. Bu sadece dersle ilgili bir şey değil. Ders sırasında da mesela dikkatim sürekli dağılıyor. Dışarıya bakıyorum. Buradan gece geçiyor, ona bakıyorum. Kenardan mesaj geliyor, ona bakıyorum falan. Ama mesela bir film açtığımda, bir video açtığımda falan da yani dikkat sürem o kadar düşük ki otuz saniye sonra falan sıkılıp başka şeylere bakmaya başlıyorum. Bu probleme acilen bir çözüm bulmam lazım. Yoksa ki derslerden hiç verim alamayacağım sanırım bu sene. Ee, evde birkaç eksiklik vardı. Böyle mesela kaşıklık falan <laughs> yoktu. Öyle şeyleri aldım dün. Şimdi birazcık mutfağı düzenleyeceğim. Şu an evin eksikliklerinden büyük bir çoğunluğu tamamlandı. Elektrikle alakalı falan birkaç problem vardı. Onları hallettik. Şu anda tek problem şu ocağın adam akıllı çalışmıyor olması. Bu elektrikli bir ocak ve ben zaten elektrikli ocakları normalde de hiç sevmem. Bu bir de bozuk yani, düşünün bununla uğraşıyorum. Dokunmatik kısmı düzgün çalışmıyor. Canı istediği zaman istediği tuşa basmama izin veriyor. O yüzden böyle başında bir saat bekleyip istediğim şeyi yapmaya çalışıyorum. Mesela şu an şu gözü yakmaya çalışıyorum ama bir türlü olmuyor. Servis geleceğini falan söylediler ama daha o da gelemedi. Heh, oldu. <laughs> Böyle çalıştığında da sanki üst düzey bir şeymiş gibi seviniyoruz. Yapacak bir şey yok yani. Çünkü normalde çalışmıyor.
Evet, bugünün online ders ve toplantıları sona erdi. Şimdi aklımda bir şey var. Derslerin yoğunlaşmasıyla birlikte ödevler falan artmaya başladı. Ve bu çalışma temposunu biraz arttırmam gerekiyor. Hem makaleler gibi okul dışı akademik işleri düzenli olarak sürdürebilmem için, hem de okul için yapmam gereken şeyleri yine düzenli bir şekilde devam ettirebilmem için haftalık bir plan hazırlamak istiyorum. Bir çalışma planı. Aslında bu planı nasıl hazırlamam gerektiği hakkında şu an aklımda bir fikir yok. Yani gün içerisinde saat saat şu saat şuna bak, bu saat buna bak şeklinde mi hazırlayayım? Yoksa ki sadece her gün e, yapmam gereken işleri genel olarak mı yazayım bilmiyorum. Şimdilik genel olarak yazacağım. İlerleyen zamanlarda zaman yönetimini sağlamakta güçlük çekiyorsam saatleri net olarak belirlediğim bir haftalık plan hazırlarım belki. Şimdi şöyle bunları her hafta tekrarlanacak şekilde ayarladım. Haftalık görünümde size bir göstereyim. Şu anda haftalık görünümümde ders programım bu şekilde görünüyor. E, o güne ayarladığım çalışma planımsa böyle yukarıda görünüyor. Çünkü ben bunları e, herhangi bir saate atamadım. Tam gün olarak atadım. O yüzden bunları böyle yukarıda hepsini birlikte görebiliyorum. Her gün aşağı yukarı saat beşte derslerim bitiyor. Daha sonra ödevler falan derken bir akşam yedi sekize kadar günümün o kısmını okula ayırmaya çalışıyorum. Daha sonraki sekizden sonraki kısmını da dinlenmeye ayırmaya çalışıyorum. Ve ödevleri ve notları hafta içi tamamıyla bitirmeye çalışıyorum ki hafta sonu boş kalayım. Tamamen dinlenmeye ayırayım hafta sonunda diye. Bugünün işleri bitmiş oldu. Şimdi bir akşam yemeği hazırlayıp daha sonra dinlenme moduna geçeceğim.
Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videomu beğenmeyi ve yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.